1928'e kadar hani diyorlar ya devletimizin kurucu ilkeleri.
Evet.
Ya keşke bunlar çıksa da yani en iyi bilen kimse, biraz evvel isim de verdim, birkaç kişinin adını verdim. İlber Ortaylı'dan Fatih Altaylı'ya kadar. Ya gelseler de tartışsak. 1921 Anayasası var. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. 1924 Anayasası var. Ben dersimi çok iyi çalışmışım bu konularda. En iyi bildiğim şeylerden birisi Cumhuriyet tarihidir. 1928 var. Ya 1928'e kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti, devletin dini İslam'dır diyor.
Doğru.
İşte girin, Google'a girin.
28'de kaldırılıyor, doğru.
Bütün anayasalara 1928'e kadar devletin dini İslam'dır.
Evet.
İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri sayılırken 26. madde, yine tekrar baksın millet, 1924 Anayasası 26. madde diye girin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri sayılırken şeriat ahkamının tenfizi diyor. Yani şeriat kurallarının infaz edilmesi, uygulanması.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti bir İslamcı, şeriatçı bir dini devlet olarak kuruldu.
Kuruldu.
Yani ikide bir diyorlar ya efendim işte dini devletin kurucu ilkeleri. Kurucu irade. Ya kurucu iradeniz bu kardeşim.
Evet.
23 Nisan 1920'de de böyle, 21'de de böyle, 24'te de böyle, 28'e kadar da böyle. Bu bir. Hani dediniz ya çok kısa kesin. Çok böyle uzun konuşabiliriz.
Evet.
İki. Efendim Şeyh Said Cumhuriyete ihanet etti. Devlete ihanet etti. Ya kim kime ihanet etti? Mustafa Kemal'in 1924'e kadar 19 Mayıs 1919'dan 3 Mart 1924'e kadar hilafetin kaldırılmasına kadar tek bir cümlesini bulun. Türk milliyetçiliğiyle ilgili, laiklikle ilgili, altı okla ilgili bir tek cümlesini bulun getirin. Yok. Peki ne var?
Hutbe var.
Hutbe var, namaz var, dua var, salavat var, mevlüt var. Bizim bütün amacımız hilafeti, padişahı, payitahtı, İstanbul'u kurtarmaktır. İslam birliğini sağlamaktır. Anasır-ı İslam, yani bütün İslam unsurları, milletlerini bir olarak kabul etmektir. İşte Türkiye Cumhuriyeti o meşhur lafı var ya, ne sadece Türktür, ne sadece Çerkez'dir, ne sadece Kürttür. Bütün anasır-ı İslam-ı milliyedir diye lafları var. Peki kim kime ihanet etti kardeşim? Kim kime ne söz verdi? Sonra kim sözünden caydı? Şeyh Said mi caydı, siz mi caydınız? Şimdi dolayısıyla yani Cumhuriyet tarihi dediğiniz şey keşke bir doğru düzgün tartışılabilse. Yani kim kime ihanet etti? İngilizlerle İşbirliği yaptı.
Evet. İşbirliği.
Ben çıktım mecliste milletvekiliyken, YouTube'da var. Cemil Çiçek 4 saat meclisi tatil etti.
Aleyhimde bildiri yayınladı. Dedim ki ne oldu Sayın Başkan, Yunan işgaline mi uğradı meclis tatil ediyorsun? Ben ne dedim? İskilipli Atıf Hoca'yı tartışıyoruz. Oradan Şeyh Said'e geçtik. Sövdüler, saydılar, çıktım. Gelin. 250 bin insan şehit oldu Çanakkale'de, İngiliz geçemedi boğazlardan. Peki ne oldu da İngiliz elini kolunu sallaya sallaya İstanbul'a gitti? Birinci Meclis Lozan Anlaşması'nı imzalamadı. 27 Mart 1923'te Ali Şükrü Bey, imzalamayanların İslamcı kanadın lideri, Ankara'da öldürüldü. 4 gün sonra 1 Nisan'da meclisi feshettiniz, erken seçime gittiniz. İkinci kendi grubunuzu getirdiniz. Mehmet Akif Ersoy dahil, Hasan Basri Çantay dahil. Milli mücadeleye omuz veren bütün İslamcı kadroları tasfiye ettiniz. 24 Temmuz, bu tarihlere çok dikkat edin. 27 Mart Ali Şükrü Bey'in öldürülmesi. 1 Nisan meclisin feshedilip erken seçim kararı alınması. Haziran'da erken seçimin yapılması, 24 Temmuz'da Lozan'ın imzalanması ve Musul'un bırakılması, 6 Ekim'de İngilizlerin İstanbul'da ellerini kollarını sallayarak İstanbul'u bir devir teslimle Fahrettin Altay'a teslim etmeleri.
Evet.
Savaş yok. Bir kurşun patlamamış İngilizlerle. Tek bir kurşun patlamamış. Ve 6 Ekim'den sonra 29 Ekim'de de Cumhuriyet'in ilanı. Gelin anlatın dedim. Meclis birbirine girdi. Bu Özgür Özel'i, Muharrem İnce'si, bunların hepsi üzerime saldırdı. Ve 4 saat meclis tatil edildi. 4 sefer çıktım, bir de aynı şeyleri söyledim. Hani özür dilesin diye tekrar tekrar şey yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar öyle bir duruma geldik ki bütün AK Parti kadroları da İslamcı çevreler de böyle bir sinme içerisinde. Cumhuriyetin kurucu iradesi diyorlar. Ya hele bir aç kurucu iradeni. Bir aç.
Evet.
Bunların bütün davaları bir Türk unsuru üzerine bir yapı inşa etmektir. İki, fırsat buldukları vakit kendilerini padişah olarak ilan edecekler. Yani şu an demokrasi, cumhuriyet falan diyor. Bu 1923'ten evvel yazılmış mektuplar.
Evet.
23 senesi içerisinde 5 mektup. İki bu, yani padişahlıklarını ilan edecekler. Üç, dinsiz bir hükümet kuracaklar. Yani adam bu kadar da bilgili, iki tane Kürtçe akaid kitabı, Türkçe ve Arapça akaid kitabını Ömer Nesefi'nin falan vesaire, evet, Kürtçe'ye çevirmiş. Dört, seni de beni de temizleyecekler. Fırsat buldukları vakit. Ve 14 Nisan 1925'te Bitlis'te Şeyh Said'in yakalanmasından bir gün evvel onu da öldürdüler orada, idam ettiler.
Evet.
Yani bunları oturup konuşmadan.
Ne yapılmalı? Devlet Şeyh Said için ne yapmalı? Çok kısa istirham ediyorum.
Şimdi bir, sadece Şeyh Said değil işte, bütün arkadaşları.
Evet.
Zaten dediğim gibi 7-8 tanenin torunları milletvekillik, bakanlık, belediye reisliği falan yaptılar.
Evet.
Bunların Cibranlı Halit Bey'in, Şeyh Eyüp'ün, Kürt Teali Cemiyeti Başkanı Seyit Abdülkadir'in, Seyit Tahay Nehri'nin torunudur o da. Oğlu Seyit Muhammed'in, Said-i Nursi'nin, Seyit Rıza'nın, bunların bütün mezar yerlerini ailelerine teslim etmelidir. Yani kemikleri çıkarsın, bir torbaya koysun, versin, DNA testiyle kimse istemiyor. Buraya gömdük. Tamam, gömüldüğü yerde neyse ya bir çeşme yapılır ya bir mezar taşı konulur, millet gider bir dua okur. Bir bu. İki, bu yalan ve iftiralara da son verilmesi lazım.
Evet, hakaretlere son verilmeli diyorsunuz.
Hakaretlere. Şimdi çıkıyor küfrediyor. İşte hain, İngiliz ajanı.
Ders kitaplarında falan.
Ya arkadaş, şimdi tabii bizim aydınlarımız da coğrafya bilmiyor, tarih bilmiyor, hudut bilmiyor. Kendi işbirliği yapmış İngilizle, Fransızla, hilafeti kaldırmış. Lozan'da anlaşmış, İstanbul'u devir teslim almış, bütün Arap dünyasıyla, İslam dünyasıyla ilişkilerini kesmiş. Sana diyor ki sen İngilizlerle işbirliği yap.
Çok kısa DEM Parti'nin HDP'nin kapatılması aşamasında diyorlar ki dünyanın hiçbir yerinde bu tarz bir parti yaşatılmaz.
Kullanıldı bunlar. Evet.
Yani siz örgütü yani, evet.
Şimdi bunu ben sürekli söylüyorum. Şiddetle, silahla, terörle demokrasi yan yana olmaz. Ya silah olur ya demokrasi olur. Yani onun için şu an HDP'nin, yani milletin anlayacağı şekilde konuşalım, DEM Parti'nin, ben onu partideyken de çok çok konuşmam var.
Evet.
Kaç tane beyanatım var, açın bakın. Yani YouTube'da onlarca konuşmam var. Yazı, siz bana işte 35 sene evvelki yazılarımı çıkardınız. Ben bugün altına imzamı atarım.
Eyvallah.
Bir gerileme yok yani.
Bu önemli.
Evet. 35 sene evvelki yazıda, 33 sene evvelki yazıları çıkardınız.
Doğru.
Şimdi bunu ben mecliste de söyledim. Bir karar vermesi lazım. Silahla, şiddetle bir yere varılmaz. Yani biz ya silah ya demokrasi kardeşim. Yani dağa giden dağa gitsin, ovaya gelen ova. Selahattin Bey'in ve diğer arkadaşların söyledikleri şu. Bizim PKK'ya gücümüz yetmez. Evet, yetmez. Yani benim devlet, derin devlete de gücüm yetmez. PKK'ya de gücüm yetmez. Yani neyimiz var bizim? Yani bir kalemimizden başka neyimiz var ve bir sıkımlık canımız var. Yani 15 yaşında bir çocuk da gelir. İşte Ankara'daki son o Sinan Ateş'in öldürüldüğü gibi, Uğur Mumcu'nun öldürüldüğü gibi kafamıza sıkar gider. Veya Hrant Dink'in öldürüldüğü gibi. Ama şunu yapabiliriz biz. Eğer biz tamam gücümüz yetmiyor, bir şey yapamayız. Ne PKK'ya, ne derin unsurlara, ne dış kuvvetlere. O zaman evimize gidelim dedim Selahattin Bey. Bunu demokrasilerde parti kapatılmaz.
Yani bu şekilde.
Ama demokrasilerde silahla parlamentoda beraber olmaz. Şimdi burada bizi izliyor. Benim en küçük oğlum 18 yaşında.
Evet.
En büyük çocuğum 40 yaşında, torunlar falan. Ama en küçüğü 18 yaşında. Burada bizi de izliyor. 6 yaşındaydı ben milletvekili olduğum vakit. Geldik Ankara'ya, çocuğun kafası karışmış. Diyarbakır'da kavga, gürültü, gaz, yürüyüş bilmem ne. Ankara'ya geldik, meclisin girişinde polis selam durdu bize. Dedi ki amca amca dedi, burada bize selam duruyorsunuz, Diyarbakır'da gaz atıyorsunuz.
Evet.
Şimdi gazla selam beraber olmaz.
Evet.
Rica ederim.
Altan Tan Kürtçü mü, İslamcı mı, şeriatçı mı, liberal mi?
Müslüman, Kürt, demokrat.
Biraz şey olduk bile. Biraz.
Bir Müslüman demokrasisi neye yok bir gece tartışalım. Benim 8 kitabım var. Bunların içerisinde en kıymet verdiğim Allah adına yönetmek diye bir kitabım var. 300 sayfa. Hazreti Peygamber döneminden işte son döneme kadar değilim.
Ama sağcı ve muhafazakar değilim.